Sihirli Annem dizisinde Suzan ve Betüş karakterlerini canlandıran Zuhal Topal ve İnci Türkay yıllar sonra Londra'da bir araya geldi. O anlara ait bir kareyi Zuhal Topal sosyal medya hesabında yayınlarken Türkay'ın son halini gören dönüp bir daha baktı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zuhal Topal uzun bir süre önce İngiltere'ye yerleşen eski rol arkadaşı İnci Türkay'ı Londra'da ziyaret etti. Yıllar sonra bir araya gelen ikili birlikte fotoğraf çektirerek o anları ölümsüzleştirmeyi ihmal etmedi. Zuhal Topal ise Türkay'la verdiği pozu Instagram sayfasında "Canım İnciciğime ziyarete geldim" notuyla takipçilerinin beğenisine sundu. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısı tarafından ilgi gören paylaşım kısa süre içinde gündem oldu. İkili için yılların eskitemediği dostluk yorumu yapıldı. Uzun bir süredir ekranlardan uzak olan İnci Türkay'ın son hali de dikkat çekti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.